Merhaba. Everglow comeback yaptı. Poster fotoğraflarıyla teaser çok birbiriyle orantılıydı zaten ama beni bir tık heyecanlandırdı gerçekten. İyi bir şey bekliyorum. Everglow'un tam anlamıyla Everglow olarak dönmesini bekliyorum. Çünkü Everglow çok iyi giderken aniden çok uzun bir ara vererek birazcık hani kendileri için kötü bir şey yapmış oldular. Eğer bu comeback'ta toparlayamazlarsa bir sonları ITZY gibi olacak gibi hissediyorum. Ben gittikçe sürekli böyle düşüşe geçecekler gibi hissediyorum. İstemediğim bir şey hiçbir grup için. Umarım yani beklediğim gibi iyi bir şey olur. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben videoya geçelim. bir, iki, üç.
거리를 비춘 붉은 달 초점 없는 내 옷 피게 모든 입술에 감겨진 feelings. 차가워진 every night
Hiç Everglow'un tarzı değil.
네 잔인했던 거짓말은 kill me. Thanks to you, thanks to you, let me drive, but I'm just living now. Thanks to you, thanks to you, 독한 증오로 멍들어가. Oh, I'm a zombie, 망가져가지만 피었지. Love me, leave me, 독처럼 퍼지는 기억이 어둠 속에 홀로 춤을 추는 이 불길. Never dying, I'm a zombie.
Bir grubun tarzına benziyor ama
I'm a zombie.
böyle Red Velvet tarzı birazcık bu.
Darkness in my heart, 비틀대며 걷는 밤 네 흔적을 찾아 헤매는 man. Thanks to you, thanks to you, let me drive, but I'm just living now. Thanks to you, thanks to you, 독한 증오로 멍들어가. Oh, I'm a zombie, 망가져가지만 피었지. Love me, leave me, 독처럼 퍼지는 기억이 어둠 속에 홀로 춤을 추는 이 불길. Never dying, I'm a zombie, I'm a zombie, 망가져가지만
Ay hiç Everglow'un tarzı değil. Hani şarkı bir hoş. Böyle bir tık daha belirgin bir nakarat olsa daha güzel olabilirmiş bence.
I'm a zombie.
Tek bir farklı mekan koymak yerine keşke o class dance'ında geçseydi sadece.
I'm a so cold, so cold, I'm dying, go easy. So far, so far, so cold, So cold I'm dying 있어. So cry, so cry.
Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message.
I'm a zombie 망가져가지만
O sert beat devam etseydi mesela şu an çok daha güzel olabilirdi.
어둠 속에 홀로
Ya biraz sönük kalmış bir şarkı. Kötü değil ama sönük kalmış böyle. Aşırı kendini belli eden bir nakaratı falan da yok.
I'm a zombie. I'm a zombie.
Bu bana bir Everglow şarkısı gibi hissettirmedi. Dediğim gibi bir tık böyle bir Red Velvet'in tarzıydı. Böyle bir grup daha çağrıştırıyor ama onu hatırlayamadım. Bu tarz zombidir, psikopattır vesaire bu tarz şeyleri genellikle Red Velvet yapıyor sektörde. Tabii ki Red Velvet'e özgü bir şey değil ama biraz Red Velvet'in tarzındaydı. Şarkı da aynı şekilde. Asla Everglow tarzı bir şarkı değildi. Everglow'un o güçlü havasını, sert havasını, hip hop havasını ben daha çok seviyorum. Ya da Everglow'un imzalarından birisi E U ile Asia'nın rapleri olurdu. Böyle bir şeyi de görmedik. Şarkı güzel. Kötü bir şarkı değil ama sönük kalmış bir şarkı. Kendi belli eden bir nakaratı yok. O dans break kısmı dediğim gibi o sert beat devam etseydi bence çok daha güzel olabilirdi. Bir şeyler eksikti şarkıda. M V güzeldi. O zombi temasını vesaire bence iyi yansıtmışlardı. Bence gayet güzeldi. Sadece o bir tane farklı mekan <laughs> vardı ya, onu hiç yapmasalardı da sadece akıl hastanesinde geçseydi, tek bir mekan şeklinde olsaydı bence daha güzel olurdu. M V güzel, şarkı güzel ama beklentimin çok altında kaldı. Gerçekten çok ümitlenmiştim. Daha iyi bir şarkı olabilirdi bence bu. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I'm a zombie 망가져가지만 피었지.